Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Bugünün mevzusu bir kız çocuğunun e, hayat hikayesidir. Belki sizlere de tanıdık gelebilir. Kız çocuğu diyorum ama eğer beyefendiler varsa onları çevirip kendi hikayelerine benzer bir hikaye eminim ki çıkarabilirler. Bir kız çocuğu çok güzel bir ailede dünyaya gelir. Bir babası var, tabii bir annesi var ama babası ilk rol model olduğu için bir partner, ilk bir erkek, ilk bir e, eril bir rol model olduğu için onun için kız çocuğu ve babayı baz alarak konuşuyorum. Tabii beyefendiler de anne ve kendilerini baz alarak bu hikayeyi geliştirebilirler. Baba kız çocuğunu çok sever. Tabii çok e, okşar, öper, kucaklar ama sinirlendiği zaman da o kadar da aynı okşayan ellerle çok kötü bir şekilde dövebilirdi o kız çocuğunu. Ve kız çocuğu ilk yaşlarından itibaren aşkı, sevgiyi, e, bağlanmayı böyle öğrenir ve alışır. Ki aynı eller sevdiği zaman aynı eller de dövebilir. Demek böyle olur diye ve en doğrusu budur diye böyle devam eder ve bilinç altında yavaş yavaş yerleşir. Biz bunu gölge kısımları diyoruz. Gölge kısımlarını iyice netleştirir ve hikayeleştirir. Büyüdüğü zaman ergenlikte, gençlikte kendine bir partner, sevgi, eş ismini ne koyuyorsanız seçtiğinde öyle bir birini seçer ki o partner söyleyebilir, ben seni çok seviyorum, ben sana tapıyorum, senden başka yapamıyorum. Ama sinirlendiğinde ya hakaret eder, ya el kaldırır döver, saygısızlık yapar, ona hiç saygı duymaz insanların yanında yalnızken. Ve kız çocuğu o hikayeleri, o bilinç altında yerleşen şeyleri, aa bu normaldir demek ki sevgi böyle olur diye devam eder. Çünkü o hikayeleri, o gördüklerini inanır ve noktalar. Ve bir türlü o e, ilişkiden, o e, yaşadığı problemler çıkamaz. Yapamıyorum, bağlandım der. Ve o kadar haklı ki ve hayatı boyunca o gölgelerden, o yaşanmışlıklardan, o hikayeleştirmekler, hikayeleştirilmişlerden kurtulamaz. Meğer ya da bu gölgelere bilinç ışığı, farkındalık ışığı, bilgi ışığı yansımadığı müddetçe öyle yaşamayı hanımlar veya beyler devam ederiz ve bir türlü nedenini bilmediğimiz için o ilişkilerden çıkamayız ve kendimizi kurtarama, kurtaramayız ve tüm ilişkileri böyle biliriz ve normal veririz. Halbuki Bu bizim hikayemiz değildir. Olduğun yerden memnun değilsen yerini değiştir. Çünkü sen ağaç değilsin. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.